Buyurun.
Hah, iyi günler. Ee, Muhsin Bey evde midir? Ben kendisiyle görüşmek istiyordum da.
Geleceğinizi biliyor muydu?
Yok, bilmiyor ama Ömer geldi, sizinle konuşması gerekiyormuş derseniz sevinirim. Ee, hatta mümkünse kendisini burada beklediğimi söyleyin.
Tamam.
Sağ olun.
Muhsin Bey, Ömer Bey geldi. Sizinle görüşmek istiyormuş.
Ömer Bey mi? Ne işi varmış onun burada?
Bilmiyorum efendim.
Çağır gelsin kızım.
Efendim sizi kapıda beklediğini söyledi.
Bir de ayağına mı çağırtıyor densiz şey? Tamam kızım, sen gidebilirsin. Buyur. Beni çağırtmışsın.
Ya Muhsin amca kusuruma bakmayın, ben böyle ayağıma çağırmış gibi oldum.
Gibisi fazla.
Efendim benim bu eve girmeye pek yüzüm tutmadı. Ben o yüzden çağırdım sizi. Ben babamla ilgili olanları yeni öğrendim. Yani babamın yaptıkları yüzünden siz de çok zor durumda kalmışsınız. Hatta isminize leke sürülecek olmuş. Ayşe ile Kerem de bu yüzden ayrılmış. Ben her şey için sizden özür dilerim.
Ee, sonuçta babanın suçu tabii.
Yani asıl mesele Ayşe. Ben o yüzden geldim. Ayşe sizi çok seviyor Muhsin amca. Sizi de benim için söylemesi ne kadar zor olsa da Kerem'i de. Ya benim, benim size bir şey söylemem lazım. Bunu bilmeniz lazım. Biz Ayşe ile gerçekten
Biliyorum. Gerçekten sözlü değilsiniz. Ayşe söyledi.
size o kadar güveniyor ki bunu bile söylemiş. Benim ricam sizi bu kadar seven birini yüzüstü bırakmayın. Ya o kendisi farkında değil ama çırpınıp duruyor. Birinin elinin onun üstünde olması lazım. Efendim benim söyleyeceklerim bu kadar. Hakkınızı helal edin.
Helal olsun. Evlat, sen iyi bir çocuksun.
Tam zamanı. Peşinde. Hadi kızım Ceyda.
Hah. Günaydın Kerem.
Ayşe, bir acayip olmuşsun.
Teşekkür ederim.
Günaydın Kerem.
Bu- Bugün benim bilmediğim bir şey mi var?
Yo, ne gibi?
Neyse, ikinize de günaydın.
Kerem, ee, ben Yekta Bey'in Yükselişin Öyküsü kitabını okumaya başladım da.
Aa evet, ben de okudum. Güzel kitap, faydalı kitap ama pek senin tarzın değil o.
Evet ama artık benim tarzım. Dün gece başladım okumaya, üzerinde notlar aldım. Daha bir ara seninle konuşmak isterim.
Olur, konuşuruz tabii ki. Bir kitabı daha var, o da çok iyi. Onu da tavsiye ederim sana.
Çok güzel olur. Yani senin çünkü düşüncelerin benim için çok değerli.
Anlaştık o zaman. Ben işime döneyim.
Evet Keremcim, seninle çok mühim bir konu hakkında konuşmam lazım. Ayşe'ninkinden daha mühim olduğunu sanıyorum.
Buyur Ceyda'cığım.
Dün şirketten ayrılırken güvenlik görevlisi kardeşlerimizle ufak bir sohbet yapma imkanım oldu.
Kardeşlerimizle.
Evet, niye şaşırdın Kerem? Yani bu şirkette çalışan herkes bizim kardeşimiz değil mi? Değil mi bizim kardeşimiz? Neyse, sorun bu değil. Sorun şu ki ben onların maaşlarıyla ilgili bazı detayları yeni öğrendim ve çok şaşırdım. Acaba diyorum senin bahsettiğin şu zam olayını biraz öne mi çeksek? Bir an önce onlara bir zam mı yapsak?
Ceyda, yani hiç yakıştıramadım. Sen, senin şirketinde çalışan insanların, işçi kardeşlerimizin maaşlarını daha yeni mi öğrendin? Hiç profesyonelce bir davranış değil. Haksız mıyım Kerem?
Ayşe, sana inanamıyorum ben. Senin kalbine ne oldu? Ne bu hareketler? Yani ben profesyonellikten bahsetmiyorum ki. Çok insani bir şeyden bahsediyorum. İnsan olmaktan bahsediyorum. Yani mesela bu kardeşim. Sana diyorum kardeşim gelsene. Evet. Mesela Feza. Kim diyebilir ki Feza'nın bizden daha az emek harcadığını? Ya ben düşünüyorum, düşünüyorum. Yani Feza acaba hak ettiğini alıyor mu? Emeğinin karşılığını alıyor mu bu kızcağız?
Alıyorum. Niye almayayım? Kerem Bey, ben işimi çok seviyorum yani. Ceyda Hanım, siz de niye durduk yere üstüme oynuyorsunuz?
Yok ben...
Feza seninle alakalı değil. Tamam tamam sen işini gayet iyi yapıyorsun, seviyorsun da. Hadi sen git işine geri dön.
Ee, haklısın tamam. Maaşları evet yakın bir zamanda düzenlemeye gideriz. Sizlere doyum olmaz. Ben de işimi çok seviyorum. İşime geri dönüyorum. Kahvem de buz gibi oldu.
Duydun mu? İlgileneceğim dedi. Maaşlara bakarız dedi. Yani Ceyda bir, Ayşe sıfır.
Başlayacağım ya. Bu halimden etkilendi, ona eminim. Böyle gözümde gözlüklerim, gittim karşısına. Günaydın dedim. Sonra böyle, böyle bir kaldı. Neyse, bir de ortak bir konu attım ortaya böyle saatlerce konuşabileceğimiz. Kerem'in en sevdiği şey. Yekta Bey.
Yekta Bey mi?
Ha. Yani Kerem çok hayranlık duyuyor adama. Neyse Gonca sen orasını karıştırma. Orayı geç.
Tamam geçtim. E
Ha. Sonra Ceyda geldi yani. O Ceyda gelmese. Neyse. Şimdi ikinci aşamaya geçiyoruz. Senin için her şeyden vazgeçerim aşaması.
geçelim.
Şimdi ben abimle tartıştım ya. Kerem bunu öğrenmeli. Yani Kerem için abimle tartışıp evi terk ettiğimi öğrenmeli.
Evet evet öğrenmeli. Nasıl öğrenecek? Kulaktan kulağa mı duyurur?
Hayır, kız kulaktan kulağa olmaz. Birebir benden öğrenecek. Toplantıya gireceğiz.
Bir dakika, toplantıya girmeden önce makyajını tazeliyorsun, tamam mı?
Of Gonca ya. E, abi ben makyaj mı tazeleyeceğim, tuvalete gidip böyle...
Böyle bu iş böyle.
Neyse tamam. Önce gideceğim, makyajımı tazeleyeceğim. Sonra toplantıya gireceğiz. Ondan sonra her şey çok doğal bir şekilde gerçekleşecek. Hı.
Kerem'i sana bırakacağımı düşünüyorsan çok yanılıyorsun.
Elinden geleni ardına koyma. Savaş başlasın o zaman.
Gel abi gel gel gel.
Abi hoş geldin.
Hoş geldin.
Çayların en güzeli burada. Tam gel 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 gel.
Çayların Rıza abimin çayları.
Efsane.
Hoş geldin abi.
Dediğini yaptık Rıza abi.
Ökül.
Abi Ayşe abla Gonca ablanın evine yerleşmiş.
Ee ne yaptılar?
Bilmiyoruz ki abi. Bize bir girene kadar görebildik.
Ben içeri aslında dürbünle bakacaktım abi ama o röntgenciliğe girer diye yapmadım abi.
Yapmadı abi.
Helal olsun kardeşime, vallahi yapmadı Rıza abi.
Yapmadı abi.
Lan! Oğlum bırak lan şu kaşığı. Lan konuşmayın, onu mu soruyorum ben size? Yani bir, ne yaptılar? Bir yere gittiler mi? Birileri geldi mi? Bir şey oldu mu onu soruyoruz.
Yok abi yok. Onlar çıkmadı, kimse de gelmedi, bir yere kıpırdamadılar yani.
Evet abi.
Abi biz aslında dışarı çıkarlar diye bekledik ama sabaha kadar babaanne gibi oturdular ya.
Yorum yapma oğlum. Yorum yapmayın. Siz yorum yapmayın ya.
Tamam, tamam abi.
Tamam. Şimdi ne beni? Gonca'nın evinin önünden ayrılmıyorsunuz.
Ayrılmıyoruz abi.
Ha. Ama Ayşe ile Gonca sizi görmeyecek, tamam mı?
Görmeyecek abi.
Ha. Öyle kızların canını sıkan bir durum olur. Bir aksilik olur, o zaman gizlilik mizlilik demiyorsunuz, direkt dalıyorsunuz ha.
Dalıyoruz abi. Dalıyoruz abi.
Aynen. Onun dışında görev yerini terk etmek yok. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı abi.
Ya hadi.
Hadi. Hadi oturun, geç. Geç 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 geç.
Çaya gel abi.
Gel abi. Gel. Rıza abi. Çaya bak be. Çaya bak. Gel gel. Gel.
Nasıl, rahat mı böyle?
Rahat abi, sana söyleyelim mi?
Kalkın gidin. Gidin yerinize. Oğlum bak. Bak o bardakları kırarsanız kafanızı tek tek kırarım ha. Lan Ayşe ne işlerle uğraştırıyorsun beni ya?
Nereye kadar bu pembe rüyalar?